Şu aşamaya kadar HTML dokümanı üzerinde herhangi bir nesneye nasıl ulaşacağımızı biliyoruz. Şimdi ise ulaştığımız bir nesne üzerinden diğer nesneleri, diğer etiketleri nasıl geçiş yapacağız, bunları görelim. Şimdi ilk olarak gelip şöyle bir değişken tanımlayalım. Şöyle val isminde bir değişkenimiz olsun ve bunu gelip şöyle konsola yazdıralım. Ve bunun öncesinde tekrar bir değişken daha tanımlayacağım. İsmi list olacak ve document.querySelector ile şöyle sayfada bulunan list gruba ulaşacağım. Yani şöyle index.html'i açtığımız zaman şuradaki list grubu olduğu gibi temsil eden ul nesnesine ya id ile ya da class ile ulaşma imkanımız var. Gelip örneğin class ile ulaşalım. Nokta list group diyelim. Ve bunu dedikten sonra şöyle val eşittir listi val'e atalım ve kaydettiğimiz zaman burada bize seçilen nesne bakın karşımıza geliyor. Bir ul nesnesi. Şimdi biz ulaşmış olduğumuz bu nesne üzerinden neler yapabiliriz? Örneğin gelip buradaki ul nesnesinin alt elemanlarına ulaşabilir miyiz? Tabii ki ulaşabiliriz. Örneğin gelelim şöyle val eşittir list nokta şöyle child node diyelim. Child node. Kaydettiğimiz zaman bize 9 tane node list geliyor. Peki bunlar neler? Bunu açtığımız zaman bakıyoruz. 0. eleman text, 1. eleman li list group, birinci eleman yani text dediğimiz zaman bir text node'u geliyor karşımıza. Üçüncü eleman olarak bir li elemanı, text ve li. Peki bunlar neler? Şuradan baktığımızda bunun proto kısmında node list. Hatırlarsanız biz query selector'lardan dönen değerleri node list olduğunu biliyorduk. Ya da bize get element'le başlayan metotları kullandığımızda elimize bir HTML collection geldiğini de biliyoruz. Bunların tabii ki farkını şu anda bilmiyoruz. Şimdi bunun farklarına bakalım. Bize şimdi bir tane child node geldi. Peki biz gelip bu işlemi aynen şöyle yapsak, list nokta children demiş olsam ve bunu kaydetsem bize bakın HTML collection geliyor. Peki bunun içerisinde neler var bakalım. Bakın burada sadece li'ler var. Yani dikkat ederseniz ki burada text node'lar gelmedi. Peki şimdi bunlar text node'lar nelermiş? Bunlara bakalım. Şimdi kaydettiğimiz zaman bizim elimizde 9 tane text node'umuz var. Peki biz şimdi index.html'i açalım ve aldığımız list grubunun altında aldığımız her bir eleman bizim için bir element ve her bir element arasında ise bir tane text node var. Peki ben gelip şuradan li etiketini bir üst satıra almış olsam ve buradan kaydetsem bakın text node node list 8 elemana düştü. Yani şuradan baktığımızda birincisinde text node'umuz var. Yani şu UL'den sonra gelen boşlukta bir tane text node geliyor karşımıza. Ancak birinci ve ikinci li elemanı arasında bir boşluk bırakmadığımız için bakın oradaki text node'umuz gitti. Yani gelip bir alt satırda şuradaki li elemanını da bir üst satıra aldığımızda aradaki text node'unun buradan gideceğini, bakın node list'in 7 elemanlı olacağını görüyoruz. Yani buradaki satır aralıklarını temsil eden bir değer diyebiliriz text node'lara.
Peki, bunları şöyle geri alalım. Şöyle kaydettiğimizde 9 eleman tekrar karşımıza gelsin. Ancak children dediğimizde aradaki text node'lar işin içine katılmıyor. Sadece elementler yani etiketler karşımıza gelir. Peki, gelip şimdi val nokta list nokta şöyle child nodes diyelim ve bunun gelip örneğin 0. elemanına almış olsak, kaydetsek bakın bize buradan bir text node geliyor. Peki, gelip bu text node'un ya da herhangi bir elimize ulaşan bir node'un bazı özelliklerine ulaşabiliyoruz. Örneğin child nodes diyelim, tekrar 0. indeksteki yani ilk text node'una ulaşalım ve gelip buradan örneğin node name diyelim. Bunu kaydettiğimizde bakın isminin text node olduğunu söylüyor. Ya da aynı şekilde gelip şuradan node type demiş olsak ve kaydetsek burada bakın 3 değerini alırız. Yani ulaştığımız bir nesnenin ne olduğunu, hangi tip node olduğunu burada bilme imkanı sağlıyor bize. Örneğin gelip şöyle node type dediğimizde şöyle örneğin gelip Web3 School'daki node type'ları açalım. Şuradan baktığımızda bize örneğin bir node type'ı element ise bize bir değeri geliyor. Bakın text node'uysa bize 3 değeri gelir. Ya da attribute ise ulaştığımız eleman bu durumda bize 2 gelir. Ya da ulaştığımız bir yorum satırıysa bu durumda bize 8 değeri gelir. Dolayısıyla ulaştığımız bir elemanın tipini kolaylıkla kontrol edebiliriz. Ulaştığımız bir attribute mu ya da ulaştığımız bir etiket mi, bir element mi, bunların kontrolünü kolaylıkla yapabiliriz. Örneğin gelip bir sonraki elemanın node type'ına bakalım. Mesela 0 değil de birinci elemanda ilk li etiketiydi bizim. Kaydettiğimiz zaman bakın burada bir değeri geldi. Yani bunun bir element olduğunu biliyoruz. Bunun ise bir text node'u olduğunu biliyoruz. Ya da aynı şekilde yorum satırları için farklı bir node type karşınıza gelecek. Peki ben direkt elementlerle ulaşmak istiyorsam buradaki children'lara yani alt elemanlara gelip val eşittir list children demiş olsam bakın bizim elimize bir HTML collection gelir. Yani sadece bunların içerisinde bir HTML etiketi olduğunu biliyoruz. List nokta children nokta örneğin sıfırıncı elemanın bakın ilk li'ye karşılık geldiğini ya da aynı şekilde 2 numaralı indeksteki değerin bakın 0, 1, 3. elemana karşılık geldiğini biliyoruz. Peki bu ulaştığımız elemanların örneğin gelip şöyle text contentlerine örneğin gelip şöyle new item demiş olsak ve kaydetsek bakın burada ulaştığımız nesnenin içerisini değiştirebiliriz. Ya da ulaştığımız bir nesnenin gelip örneğin ikinci elemana ulaştık. Burada hangi 0, 1, 2, örneğin her li elemanı zaten aynı. Burada ulaştığımız bir nesnenin de altında bulunan elemanlara ulaşmamız da mümkün. Yani children nokta children demiş olsak ve kaydetsek bakın bu durumda bir HTML collection gelir karşımıza.
Şuradan gelip şöyle 3. indeksteki elemanın alt elemanını alalım. Bakın, burada bize A etiketi geldi. Burada text content'ini değiştirdiğimiz için 0, 1, 2'nin şöyle incelesine baktığımızda bunun bakın alt elemanının A etiketinin buradan silindiğini görüyoruz. Peki, konsol ekranına gelelim. Burada ulaştığımız nesnenin 3. elemanın 0, 1, 2, 3. elemanın altındaki nesneye bakın ulaştık. Burada bakın bu nesneyi sildik. Text content'te yazdığımız değer yüzünden içerisindeki A etiketi silinmiş oldu. Peki, ulaşmış olduğumuz element children özelliği olduğu için burada yine bize bir tane HTML collection geldi. Bunun içerisinde sadece bir eleman değil, birden fazla eleman olmuş olsa gelip ulaştığımız li elemanın altındaki bütün etiketlere bu şekilde ulaşabilirdik. Ya da tabii child node da diyebilirsiniz. Bu durumda diğer node tipleri de karşınıza gelecektir. Peki, gelip ulaşmış olduğumuz bir nesnenin örneğin liste biz ulaştık ve gelip buradan örneğin first child'ı ekrana yazdırabiliriz. Birinci elemanı text node bakın. Ya da gelip first child değil de şöyle first element child demiş olsak ilk elemanı, yani burada first child dediğim zaman ilk node karşımıza gelir. Buradan text node'u karşımıza geldi. Ancak burada first element child dediğimizde ilk etiket bizim direkt karşımıza gelir. Ya da aynı şekilde şöyle gelip val eşittir list nokta last child deriz. Son eleman bizim için bir text node ya da val eşittir list nokta şöyle last element child dediğimizde sonuncu eleman direkt karşımıza gelmiş olur. Peki, eleman sayılarını bulabilir miyiz? Gelip buradan örneğin get şöyle child element count var. Şurada child element count ile ulaştığımız list elemanın kaç tane elementi olduğunu, içerisinde 4 tane elementi olduğunu görürse bu döngüler de işimize yarıyor. Ya da gelip elemanlara ulaştığımız örneğin listenin şöyle parent node'una geçiş yapabiliriz. Parent node'u bizim için bir kart nesnesi. Yani gelip buradan ulaştığımız nesne UL nesnesi şurası ve bu listenin de bir üst node'u yani parent'ı bu durumda card mt3 class'ına sahip olan div olmuş oluyor. Yani bu elemanın alt elemanları şu birinci elemanı ve bu da ikinci eleman. Şu divle bu UL'nin aynı seviyede bir sibling element, yani kardeş element olduğunu bilmenize fayda var. Bu element için bir üst element parent oluyor. Yani bunların ebeveynleri ya da bu div için alt elemanlar children, yani child element olduğunu, yani çocuk elemanı olduğunu bilmenizde fayda var. Parent node eğer başka bir değerse bu durumda karşımıza gelir. Şimdi list nokta parent elementle direkt üst elementin parent elementin direkt element olma koşulunda burada işin içine katabilirsiniz. Tabii ki parent'ın parent'ını alamaz mıyız? Yani bu şekilde bir geçiş yapamaz mıyız? Şöyle listin şöyle parent elementine gidiyoruz. Üst elemana gidiyoruz. Bu durumda karşımıza Card gelir. Bunun da parent elementine tabi gitmeniz mümkün. Card'ın da üst elemanı, şuradan baktığımızda card'ın da üst elemanı burada şu container P3 etiketi. Evet, buraya geldikten sonra da child elementlere tabi gitmeniz mümkün. Yani sizin burada gidişatınız üst tarafa ya da alt tarafa olabilir. Peki biz gelip şöyle list içerisinden şöyle baktığımızda bizim için bir liste geldi. Ve ben gelip bu listenin şöyle children'larından şöyle ilk elemanı alayım. Bu durumda bana birinci li elemanı gelir. Şimdi ben bu elemanı aldıktan sonra gelip ben bir sonraki li elemanına geçiş yapmak için buradan şöyle next sibling diyebilirim. Bunu kaydettiğim zaman karşımıza bir sonraki eleman text node olduğundan dolayı text node karşımıza gelir ya da bir sonraki elemanın, yani aynı seviyede olması önemli bunların, element sibling dediğimizde bir sonraki li elemanın karşımıza geldiğini görüyoruz bakın. Sıfırın bir sonraki elemanı, yani burada seçtiğimiz ilk eleman neydi? Şurasıydı. Bir sonraki elementi ise şu oldu. Ya da aynı şekilde gelelim şuradan. Şöyle birinci elemanı seçelim. Birinci elemanı seçelim. Ve birinci elemandan sonra next sibling değil de şöyle previous dersek eğer, previous sibling ya da şöyle previous element sibling dersek tam tersi olur. Yani şunu kaydettiğimizde bir sonraki text node olacak. Eğer şunu çalıştırırsak bir sonraki de bakın birinci olur. Yani biz burada list children 1 demekle ikinciyi seçmiş oluyoruz. Ancak previous sibling dediğimizde ya da previous element dediğimizde ise bir öncekini seçmiş oluyoruz. Yani aynı seviyede yukarı ya da aşağıya gitmeniz mümkün. Peki gelip tekrardan şöyle bir tane for döngüsü kuralım. Ve for döngüsü içerisinde bir tane eleman tanımlayalım ve bunu sıfıra eşitleyelim ve i küçüktür. Örneğin ulaştığımız list elemanının şöyle children diyelim ve bunun şöyle length'i kadar, yani eleman sayısı kadar dönmüş olalım ve gelip şuraya i artı artı diyelim. Ve gelip console log'a gelip listin nokta children slash köşeli parantez içerisinde 1 dediğimizde bakın bütün alt elemanlarını ekrana yazmış oluruz. 2, 3, 4 ve şuradan gelen 5 değeri. Şunu şöyle üste alalım. Şurada yazsın. Burada yer farklı bir örneğe geçmiş olalım. Evet, 4 tane elemanı da bu şekilde ekrana yazdırmış olduk. Peki bu ulaştığımız nesne children değil de örneğin child node'lar olmuş olsaydı ve bunu ekrana yazdırmış olsaydık bu durumda bakın arada text node'ların da geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada ulaştığımız nesnelerin text node olup olmadığını, bir element olduğunu kontrol edebiliriz dedik. Şuraya yorum satırı yapalım. Şurası bizim işimizi karıştırmasın. Ve burada gelip bunu yazdırmadan önce şöyle kontrol edebiliriz. Deriz ki ulaştığımız bir şöyle nesnenin şöyle listenin nokta child node hangi indeksteki eleman nokta child şöyle node type'ına gelip node type eşit eşit, eğer bize bir değerini döndürüyorsa bu durumda console.log'a gelip list nokta şöyle child node i elemanını ekrana bu şekilde yazdırabiliriz. Bunu kaydettiğimizde bakın sadece d elemanlarını yazdırmış olduk. Ya da gelip burada 3 dersek eğer ve kaydedersek burada sadece text node'larının karşımıza geldiğini görüyoruz.